Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte görmüş olduğunuz gibi işte gizemli Minecraft kutusunu açacağız. İlk defa açıyorum. Durun arkadaşlar, ben bir şu kamerayı ayarlayayım. Böyle daha iyi oldu sanki. Oha lan, kolay açıldı. Evet, arkasında da bunlar çıkabilir diyor. Arkadaşlar şu ne yazıyor? Okuyabilen var mı? Allah Allah. Evet, hemen açalım. Açılır mısın? Arkadaşlar bakın, sizce ne çıkacak? Şöyle dokununca şuradakilerden bir tanesi çıkacak işte. Bence Creeper çıkacak diyorum ben. Öyle bir tane spam yaptık mı? Ve evet, açıldı. Burada dur, bu ne lan? Ha arkadaşlar, bu direkt şeymiş. Böyle yapacakmışız. Ocelot çıktı. Lan içinde başka bir şey yok mu? Dolandırıldık lan. Neyse, artık bu benim yeni arkadaşım oldu. Artık içinde başka bir şey var mıymış arkadaşlar? Yani. Oha. Yok artık. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bir bakın şuna ya. Bu ne lan? Bir de arkası yok. Bakın, bir de arkası yok ya. Hayatımda gördüğüm en kısa kullanım kılavuzu. Bu arada bu Ocelot nereden çıktı diye sorarsanız, işte bakın şu. Şunun içinde duruyordu. Şunun içinde duruyordu, böyle aldım, bir anda yere düştü. Böyle tak diye ses çıktı. Bunun malzemesi ne lan? Kafama vur. Şunu kafama vuruyorum. Bununla. Bu sanırım böyle demir gibi bir şey ya. I think. Arkasında da şöyle bir şeyler var işte. Bunlar da gereksiz. Ne yapıyor?
Ah. Arkadaşlar bakın işte. Sonuç bu. Bu kedi. Bu kedi yani bu kedi. Dur. Heh. Abone olun. Ne olur. Bir de like atın işte, anladınız.